Udemy'de ders vererek para kazanmak. İş Fikirleri tarafından yayınlandı. ODTÜ mezunu bilgisayar mühendisi Eren Bali tarafından kurulan online eğitim platformu Udemy üzerinden ders vererek sağlam paralar kazanabileceğinizi biliyor muydunuz? Temeli Ankara'da atılan ve Silikon Vadisi'nde büyüyen bir girişim olan Udemy için Türkiye'nin ilk milyar dolarlık internet girişimi diyebiliriz. O halde gelin Udemy'nin çalışma yöntemine ve Udemy'de ders vererek nasıl para kazanabileceğinize detaylı bir biçimde bakalım. Udemy nedir? Udemy, online bir eğitim platformu. Aklınıza gelebilecek her konuda video formatında derslerin yer aldığı Udemy üzerinden yazılım öğrenebilir, resim becerilerinizi geliştirebilir, Instagram'da yüz binlerce takipçiye ulaşmanın sırlarını keşfedebilir, stresle baş etmenin yollarını öğrenebilirsiniz. Yani Udemy'de tasarım, yazılım, pazarlama, kişisel gelişim, fotoğrafçılık, video gibi başlıklar altında bir dünya ders bulabilirsiniz. Şubat 2020 verilerine göre Udemy'de 42 bin eğitmenin 50 farklı dilde 130 binden fazla dersi bulunuyor. 2009 yılında Eren Bali ve Oktay Çağlar adlı iki Türk girişimci tarafından hayata geçirilen Udemy kurulduğu dönem şöyle bir görüntüye sahipti. Mutlaka okuyun, Udemy'nin kurucusu Eren Bali ve hikayesi. Bugün ise Udemy'yi her ay milyonlarca insan ziyaret ederek yeni beceriler kazanıyor, kendini geliştiriyor. Sitenin Aralık 2019 ziyaretçi grafiği şöyle. Dahası istikrarlı bir biçimde büyümeye devam ediyor Udemy. Udemy üzerinde 130 binden fazla ders olduğunu söyledik. Yoğun trafik almasına rağmen Udemy'de ders anlatıp para kazanmak kolay bir iş değil. Zira çok sayıda ders var, haliyle rekabet de yüksek. Ayrıca hakkında ders verilmemiş bir konu bulmak da bir hayli güç Udemy'de. Diyelim ki grafik tasarımla ilgili 5 saatlik bir ders vermek istiyorsunuz. Psikologsunuz ve stresle baş etme üzerine 4 saatlik bir ders vermek istiyorsunuz. Instagram'da tamamen organik 450 bin takipçiniz var ve insanlara başarılı bir Instagram sayfası oluşturmanın sırlarını açıklamak istiyorsunuz. O halde Udemy'de eğitmen olabilirsiniz. Udemy'de nasıl eğitmen olunur? Udemy'ye yönelik ders üretip satmak aslında kolay bir süreç. Öncelikle web sitesine girerek Udemy'de eğitim verin kısmına tıklayın. Daha sonra eğitmen olun diye bir buton çıkacak karşınıza, buradan eğitmenlik için bir üyelik hesabı oluşturun.
Eğitmen hesabı açmak işte bu kadar kolay. Esas önemli olan derslerinizi kaydetmeniz ve yüklemenizdir. Udemy'ye göre süreç 3 parçadan oluşuyor. Derslerinizi planlayın. Videonuzu çekin. Kendi kitlenizi oluşturun. Burada bir hususta net olmalıyız, eğer kolay yoldan para kazanmak istiyorsanız Udemy size göre olmayabilir. Online eğitim materyali hazırlamak ve bu materyali pazarlamak çok zaman ve emek ister. Eğer uzun vadeli bir şey yapmak istiyor, insanlara bilgilerinizi aktarmak istiyor ve pasif bir gelir elde etmek istiyorsanız Udemy'den istifade edebilirsiniz. 4 saatlik bir eğitim videosu çektiğiniz zaman işiniz bitmez, daha çok sayıda insanın dersinizi satın almasını için buna bir iş gözüyle bakmanız gerekir. Yani, içeriklerinizi düzenli olarak güncellemelisiniz. Öğrencilerinize faydalı içerikler sunmalısınız. Öğrencilerin sorduğu sorulara kısa süre içinde geri dönüş yapmalısınız. Derslerinizi farklı platformlarda da tanıtmalı, dersinizin tavsiye edebilecek sadık ve sıkı bir öğrenci kitlesi edinmelisiniz. Dahası, Udemy'de ders satmak, çalışmalarınıza yorum yapılması demek, günlerce özene bezene hazırladığınız dersleri alan kişiler bundan memnun olmayıp size bir yıldız verebilir. Böyle durumlara hazırlıklı olmanız şart. Ayrıca Udemy'ye yeni olan bir kişi genelde 10x liraya satılan bir dersi x liraya alma şansına erişir. Udemy, yeni üye kazanmak için böyle bir pazarlama taktiği kullanıyor. Eğer siz 10x lira değerindeki dersinizin yeni üyelere x liraya satılmasına razı değilseniz Udemy'den başka alternatiflere bakmanız daha iyi olabilir. Şimdi Udemy'de ders oluşturup para kazanmanın yollarına bakalım. Udemy'de nasıl ders oluşturulur? Udemy ile ilgili temel bilgileri verdik. Şimdi esas meseleye, Udemy'de ders vererek para kazanma yollarına daha ayrıntılı bakalım. Udemy'de ders oluşturmak için belli bir konu hakkında kapsamlı bir bilgiye sahip olmalısınız, yani insanların öğrenmek istediği temel bir konu hakkında detaylı bilginiz olmalı. En başarılı bilgi ürünleri, e-kitap, online ders videoları vesaire, büyük oranda insanların sahip olduğu genel problemlere çözüm sunar. Yani dersleriniz ne kadar çözüm odaklı olur, insanlara ne kadar somut ve pratik beceriler kazandırırsa sevilme ve satın alınma oranı da o kadar artar. Bunu başarmak için bazı aşamalar vardır. Udemy'ye ya da başka bir online eğitim platformuna yönelik ders hazırlayacağınız zaman sıkı bir ön araştırma olmazsa olmaz. Örneğin yeni başlayanlar için kodlama dersi vermek istiyorsunuz. Bu konuyla alakalı pek çok ders olduğunu görebilirsiniz. Bu derslerin büyük bir kısmını inceleyerek bir anlamda rekabet analizi yapmalısınız.
Bu dersler insanlara ne tür faydalar sağlıyor? Bu derslerde işlenmeyen, atlanan, sizin daha iyi anlatabileceğiniz alt konular var mı? İnsanların bu dersle alakalı yorumları ne şekilde, insanların talepleri, istekleri ve ihtiyaçları ne yönde? Bu araştırmayı yaparken sadece en çok satılan derslere değil, en düşük not alan derslere bakın, çünkü başarılı bir ders kadar, başarısız bir ders de size pek çok faydalı ipucu verecektir. Diyelim ki Amazon'da satış yapmak ile ilgili bir ders hazırlamak istiyorsunuz. Öncelikle bu fikrin geçerli olup olmadığını test etmeniz lazım. Mesela Facebook gruplarına girerek işe başlayabilirsiniz. Bu gruplarda hem sizin dersinizle ilgilenmesi muhtemel insanları hem de daha önce Amazon'da satış konulu ders satın almış insanları görürsünüz. Daha sonra bu kişilerle direkt iletişime geçip istek ve ihtiyaçlarını, dersinizi satın alıp almama konusunda ne düşündüklerini sorabilirsiniz. Bu kişilerin böyle bir ders için ne kadar ücret ödemeye razı olduklarını da anlamış olursunuz. Bu sayede yaratmaya çalıştığınız dersin, insanların nezdinde ne derece önemli olduğunu görürsünüz. Unutmayın, çok sayıda insanın ihtiyaç duyduğu bir şey üzerine sağlam ders fikriniz olmalı. Udemy'de ders yaratma süreci oldukça kolaydır. Ancak bu değerli ve uzun vadeli bir şey yaratmak için uzun saatler harcamak gerektiği gerçeğini örtbas etmez. Sadece ders hazırlama ve yükleme süreçleri Udemy'de daha kolaydır. Hazırladığınız ders için gerekli tüm dokümanları, okumaları, linkleri hazırlayın ve insanların erişebileceği bir formatta paylaşın. Beklentilerinizi doğru yönetin. Vaka ve veri analizleri kullanmaya çalışın. İnsanlara anlatacağınız derslerde hikayelerden yararlanın, herkes hikaye sever. Dersleri pratik bir şekilde anlatın, dersi izleyenlerin dersten somut beceriler kazanmasını sağlayın. Bunları yapabilmek için en çok satılan, en yüksek puanlı dersleri ziyaret edin, bu derslerdeki kaynakları, dokümanları inceleyin. Başarılı örnekleri taklit etmek faydalı olabilir. İnsanlar, yayınla butonuna basınca işlerinin sona erdiğini sanır. Ancak yayınladığınız dersleri kimse satın almazsa emekleriniz boşa gitmiş sayılır. Udemy üzerinden para kazanmanın bir boyutu dersi yayınlamaksa diğer bir boyutu da kendi kitlenize ulaşabilmektir. İnsanlarla, müşterilerle iletişime girebilmenin yollarını aramanız şart, kolay bir şey değil bu, zaten pek çok eğitmenin de en çok zorlandığı konu budur.
Dersiniz aracılığı ile kendinize belli bir kitle edinmek istiyorsanız, dersinize kaydolan insanlarla birebir iletişim kurmak, onlara farklı ürün veya dersleriniz hakkında bilgi vermek, ders hakkında neleri sevip sevmediklerini öğrenmek, ders ile ilgili düzenli güncelleme ve yeni bilgi paylaşmak durumundasınız. Yani dersinize para vererek kaydolan insanlarla bizzat ilgilenmeli, onların istek ve ihtiyaçlarını gözetmelisiniz. Dikkat edilmesi gereken püf noktaları neler? Udemy'de ders oluşturup yayınlamanın nasıl bir süreç olduğunu ele aldık. Şimdi başarı ihtimalinizi daha da artıracak püf noktalarına ve yararlı stratejilere bakalım. Udemy'de ders vermek konusunda 3 aşama olduğu sanılır. Dersi oluştur, yayınla, sonra hiçbir şey yapmadan ders satılsın ve paralar gelsin. Ancak insanlar ürününüzü satın almadan o ürünün faydalı olup olmadığını öğrenmek ister. Yani vereceğiniz eğitimin her şeyden önce faydalı ve değerli olmasına özen göstermeniz lazım. Laf olsun diye sağdan soldan bulunan bilgileri derleyip ders videosu hazırlarsanız insanlar kalitesizliğin farkını hemen anlar. Peki ama faydalı, değerli, öğretici, uzun vadeli bir ders videosu nasıl hazırlanır? Mesela Udemy'de Amazon satış ortaklığı hakkında ders veren bir kişinin bloğuna bakalım. Bu kişinin sayfasında Amazon, eBay, girişimcilik, online iş kurmak, yeni iş fikirleri konularında onlarca faydalı makale var. Bu kişi ücretsiz e-kitapla paylaşıyor mesela, ayrıca sık sık da webinar düzenliyor. Bu kişinin hazırladığı onca çalışma sağlam bir emek ve zaman demek. Peki ama bu kadar içerik neden üretiliyor? Çünkü bu kişi insanlara fayda sağlamak, onlara online iş kurmak ile ilgili bilgi vermek istiyor. Tüm bildiklerini ücretli olarak da anlatabilir bu kişi. Ancak bazı içeriklerin tamamen ücretsiz olması, bu kişinin işini sevdiğini, insanlara yardım etmekten keyif aldığını gösteriyor. Bu kadar emek veren bir kişinin sadece Udemy üzerinde verdiği derslerde çok faydalı konulardan bahsedeceği ortadadır. Yani insanlara ve hedef kitlenize hem Udemy içinde hem de Udemy dışında yararlı içerikler sunmalısınız. Mesela, YouTube videoları, online soru cevap şeklinde webinar, e-kitap, Facebook grubu, blog yazıları. Bu gibi içerik formatlarından hangisinde daha başarılıysanız ona odaklanın, insanlara sizin dersinize kaydolmalarını istemeden önce onlara ücretsiz bazı içerikler verin yani. Udemy'ye yönelik ders videoları hazırlamadan önce yapacağınız en iyi şeylerden biri, başarılı Udemy eğitmenlerine ulaşıp tavsiye almaktır.
Çünkü bu kişiler bir süre önce sizle aynı durumdaydı, yani bir eğitmenin nasıl zorluklarla karşılayacağını iyi bilen insanlardan söz ediyoruz, dolayısıyla süreçte dikkat etmeniz gereken şeyleri sizle paylaşmaktan memnuniyet duyacaklardır. Mesela, Photoshop ile ilgili bir ders hazırlamak istiyorsanız, bu konu hakkındaki en popüler eğitmenlere bakın. Bu eğitmenlerin sosyal medya hesaplarını, e-mail adreslerini bulun, Udemy'de ders hazırlarken dikkat edilmesi gereken noktaları sorun bu kişi ya da kişilere. Nazik ve saygılı olun. Sorularınızda spesifik olun, bu kişiyi soru yağmuruna tutmayın. Böyle böyle 3 ila 4 kişiye ulaştığınız zaman iyi bir Udemy dersi hazırlamak için bilmeniz gereken temel hususları kavramış olursunuz. Derslerinizin tanıtım metinleri ve üslubunuz da yine çok önemli. İnsanlar derslerinizi incelemeden önce açıklamalarınızı okur, insanları ders videolarınıza çekebilmek için onları daha ilk andan yakalamanız şarttır. Bunu becerebilmek içinse yapmanız gerekenlerin başında bir üstte de bahsettiğimiz gibi başarılı eğitmenlerin sayfalarını gezmek, bu kişilerin metinlerindeki üslubu ve formatı incelemek çok yararlı olacaktır. Ders başlığı, alt başlıklar, öğrenecekleriniz, gereksinimler. Bu formatı örnek alarak kendi dersinizin özelliklerini ve kapsamını yazabilirsiniz, kopyalamamaya çalışın ancak formatı örnek alın. Bir diğer önemli konu. İnsanlar neden başka bir dersi değil de sizin dersinizi almalı? Sizi farklı kılan şey ne? Siz hangi yaraya merhem oluyorsunuz? Öğrenecekleriniz kısmında bu bilgilere yer vermeniz de yine çok yerinde olur. Çok satan, yüksek puanlı derslerin öğrenecekleriniz kısmını inceleyerek insanların en çok hangi konulara meraklı olduğunu öğrenebilirsiniz, yani hedef öğrenci kitlenizin en çok zorlandığı ve öğrenmek istediği meseleleri kavrarsınız. Ve son olarak yine çok önemli bir konu, yorumlar. Bir derse öğrenciler tarafından yapılan yorumlar, dersin satılıp satılmama durumuna direkt etki eder. Siz nasıl bir klavye satın alacağınız zaman internetten inceleme videolarını izliyorsanız, insanlar da bir dersi almadan önce o dersi almış kişilerin yorumlarını okur. Bu nedenle derslerinize yapılan yorumları dikkate almalı, olası olumsuz yorumlardaki konuları zaman içinde düzeltmelisiniz. Dersinize yapılan yorumlara siz de nazik bir biçimde cevap vererek öğrencilerinizle etkileşime geçmeyi ihmal etmeyin.